Oradan çıktık yola. Rüzgar fena değil, yirmi iki yirmi beş knot arası. Hedef Çatalada, Turgut Reis açıklarındaki Çatalada. Çok güzel bir ada. Oranın göbeğinde güney tarafta rüzgarın biraz altına yatacağız ki korunacağız diye. Bu arada güzel de seyirli güzel bir yol. Güzel bir yol.
Ve Hakan Aygün karşınızda. <laughs> Evet, azıcık zoomladık. Şöyle bakalım. Ne haber Hakan? Şu an takipte. Evet, Aspat'ın önünden geçiyoruz efendim. Hakan kadar e, açık bir konuşmayabilirim. <laughs> Kendi çapımda. Evet, koltuktan çıktık. Şöyle. Turgut Reis'te Çatalada'ya doğru gidiyoruz. Hakan Aygün teknesi Bavaria. Kaç? kırk yedi feet. Bir. Efendim, e, yakın. Biraz efendim burası. Evet. Karşı taraf Kos. Neresi? Şurası. Kinidos, pardon, burası evet. Söyle söyle bakayım. Kinidos. Bu adacığın ismini bilir misin? Kargı Adası. Ve tekrar Hakan'dayız. Şöyle yapalım. Evet. Tam rüzgara karşı gittiğimiz için yelkenler şu an kapalı. Ve Aspat'ı geçiyoruz. Evet, ben Deniz Şafak Yurtseven, Deniz İki Yabancı. Görüşmek üzere.
Evet. Hemen burada güvercin kayalığı var. Daha sonra Tüllüce Ada var. Şimdi ona biraz teğet geçeceğiz. Ve karşımızda da aman Allah'ım, bütün Turgut Reis oraya akmış. Felaket dolu. Biz orada nasıl yapacağız ya? Karşıya baksanıza. Yaklaşıyoruz.
Çatalada'ya. Şimdi millet tabii buradan hemen şurası göstereyim. İleride yelken tekne tabii oradan hemen millet işte tekne olsun, yolcu olsun hemen oraya gidiyorlar. Evet, burası felaket şu anda. Ben orada yelken gideceğimizi zannetmiyorum. Hiç zannetmiyorum, hiç zannetmiyorum. Tam kafadan yediğim gibi gördüğünüz gibi saçlarım geri gibi sallıyor. Tam dik açı kafadan. Burada yelken açamadım. Ama gelene kadar epeyce bir yelken yaptım. Ama yarımadanın ucunu dönünce yukarıya doğru yelkeni kestim. Bu siyah yer benim geldiğim yer. Teknenin yeri. Bayrak Güzelyer'in ilk rotası. Paşaburnu var burada. Ve ben şu anda Bekçi Kayası'nın yanından geçiyorum. Ee, orada da Kemer Country'de Kemer sitesi de orada ve ha, balığı bulamıyorum iyi mi? Tam karşımda olsa. Ha, üzerinde de bir tane fener var görüyorsunuz. Hemen karşıda windsurf yapan gençler var. Onun için biraz açıktan dolanıyorum. Biraz açıktan dolanıyorum. Hemen burada Kos'u da yandan görüyorum. Sırtarak geziyoruz. Çok yakın zaten Kos'la Bodrum Yarımadası biliyorsunuz. Karşımda Kos. Evlerini falan her şeyini görüyorum. Etrafta da yelken yapıyorlar. Biliyorsunuz pandemi nedeniyle yasak. Kos böyle uzuyor. Karşımda Tüllüce Adası ve Saros Adası var. Arkada da şeyi görüyorsunuz. Çatalada'nın bir burnunu görüyorsunuz. Önü teknelerle dolmuş. Bu çatalaşı ada işi çatallaşmaya başladı. Dur bakalım. Bir yaklaşınca göreceğiz. Yoksa kaçarız Yalıkavak ya da Gümüşlü'ye doğru, bilemiyorum. Her yer doludur gerçi ama her zaman da bir yer vardır aslında. Bakalım göreceğiz.
Biraz daha çekelim. Uzaklaşmış azıcık.
Evet. Yine bir vakayla karşı karşıyayız. Bu sefer e, çapa ters dönüp yerine girdiği için çıkarılamadı. Şu şekilde. E, şimdi bunu yerinden çıkartmak için bir şeyler yapacağız. Bakalım, bilmiyorum. <laughs> Bu bizim tekne. Şuraya bağladık.
Birader, sen bana çok yakınsın, bilgin olsun.
İp. Şöyle. Evet, şimdi Hakan, ben de seni çekeyim bari. <laughs> Herkes çekiyor olayı. Çok çekimci gördüm bizi bu ara. <laughs> Evet, şimdi olaya geldik. Ben onları çekeyim. Nasıl Hakan yakın çekimde. Hı. Bu arada arkamızdaki teknede bizimle bayağı komşu halindeyiz. Evet. Hadi bakalım. Bekliyoruz. <laughs> Bulunduğumuz yer e, Turgut Reis'in karşısı Çatalada.
Evet. Yanımızdaki tekne biraz mesafeyi açtı. Güzel. Şu çapa da çıkarsa iyiyiz.
Benim. Ee, sen şimdi vitese tak ileriye.
Tamam. Çekimi bırak diyorsun. Hadi. Ama tam da şeydi. Vitesi ileriye takacağım.
Önce boşa al.
Boş, tamam. Vitesi aldım.
Sonra ileriye tak.
Aldım.
Dümen ortada olsun.
Dümen ortada zaten.
Gaz ver ileri doğru.
Gaz ver ileri doğru. Verdim. Verdim. Çok mu verdim?
İyi ver.
Daha da mı? Önümdeki tekneyle de Haluk şey.
Yok tamam, onlar bizim top.
Tamam ama e, onlarla aynı yere gidiyoruz burnumuza.
Tamam, boşa al.
Boşa. Onlar bir gitsin. Ha, öyle yapalım. Evet. Tamam. Yan komşu durumu fark etti ve gidiyor şu an. Harika. Tamam.
Boşa almadım.
Tamam, gidiyorum şimdi ben.
Gitme, boşta dur.
Neden?
Önce hayatım çok gittik o tarafa. Biraz boşa al veya geri al, geriye gel.
Geri al, geri gel. Evet. Daha da geleyim mi?
Şimdi biz geri gidelim biraz. Rüzgar bizi geri atacak.
Oo, siz çok yanıma geldiniz ya. Hakan. Çakacaksın bize.
Evet.
Git buradan.
Şimdi çapa takılı aşkım.
Tamam ama bize çok yaklaştınız. Oo, çok yaklaştın. Çabuk çekil.
Tamam.
Çekil.
İleri versen.
İleri ver.
İleri ver.
Oh. Tamam. Tamamdır.
Kurtardık.
Kurtardık şimdilik de kurtardık. Hadi bakalım.
Açı iyi olmaz.
Tekneleri batmaktan kurtulduk.
Evet. Çakmaktan kurtulduk.
İyi olmaz. Sen arkayı bu tarafa atman lazım. Elini iyice içeri sokun.
Seninki boşta dursun, sen bekle. Hızlı.
Evet. Haluk Kaptan'ın teknesine bağlandım. Ve buradan da çapaya bağladık. Çapa sıkıntılı. Şu araya sıkışmış vaziyette. Şimdi rüzgar beni at- arkaya atıyor. O demirde bakalım bunu oradan kurtarabilecek miyiz? Çapaya bağladık. Haluk, neler düşünüyorsun bu operasyon hakkında?
Şimdi seni mi e, vitese takıp geriye doğru gaz vermemiz lazım? Beni mi ileri doğru?
Benim tekne senden büyük. Sen, senin demirini taratabilirim.
Bence beni ileri doğru. Evet.
Sen ileri giderek daha iyi olabilir. Çünkü benim arkaya doğru bir basınç var zaten. Rüzgar basıncı geriye doğru.
Aha.
Evet, gördüğünüz gibi Haluk'la anlaşmalı takılıyoruz.
Canım. Canım. Ee, sen şimdi vitese tak ileriye.
Tamam. Çekime bırakmıyorsun.
Biz çekiyoruz seni.
Ama kaldı.
Evet.
Sesi ileriye takacağım.
Çatalın önünde bunları yaşıyoruz.
Önce boşa al.
Tamam.
Sonra ileriye tak.
Aldım.
Dümen ortada olsun.
Zaten.
Gaz ver ileri doğru.
Gaz ileri doğru.
Ben geri gideyim mi Modifiye?
Verdim. Çok mu verdim?
Yo, iyi ver.
Daha da mı?
Fena bir sıkışma.
Yok tamam, onlar zincir topluyor.
Tamam ama e, onlarla aynı yere gidiyorsun o zaman. Ha.
Tamam, boşa al.
Onlar halleder.
Onlar bir gitsin, böyle yapalım.
Evet, orada da gereksiz bir tekne burnumuzun dibine girdi. Tam biz bu işlerle uğraşırken. Neyse, rica ettik. Şimdi biraz daha başka yere demir atmaya gidiyorlar.
Boşa almadın.
Tamam, gidiyorum şimdi ben.
Gitme, boşta dur. Önce hayatım çok gittik o tarafa. Biraz boşa al veya geri al, geriye gelsin tekne.
Evet, operasyon sürüyor. Ne kadar denizde hareket.
Benim sancaktan bir tane şey alayım ben.
Motoru çalışık tutacağız.
Basmayı yenileyeceğim.
Hı.
Başka yere sıkıştı çünkü. Dur.
Ve Haluk'tan akrobatik hareketler.
Seni koç boynuzuna bağlıyorum şu an. Çıkmadı takıldığı yerden. Takıldığı yerden çıkmadı.
Vay anasını ya.
Ama takıldığı yerden çıkmadı ki abi. Seni zorladığımız zaman şeyini zorluyor. Çapa tutamağını zorluyor.
Şimdi başka bir yere taktı Haluk halatı.
Dur. Bekle. Bekle düzelsin.
Bu arada Haluk biz de çapa tarıyor. on yediye geldik.
Olabilir. Onun için işte motor çalışıyor.
Evet.
Güç vermeyeceğim sen. Rölantide geriye takacaksın. Tamam mı? Hayır. Rölantide geriye takacağım.
Sı.
Güç verme yani.
Hı?
Evet.
Gidiyoruz.
Tak geriye şimdi.
Yanlış tarafa gidiyorsun. Sancağı çevir. Ee, traktör iskeleye çevir.
<laughs> Ve haydi, hadi çık. Hadi çapa.
Boşa al.
Hadi çapa. Ya ne çıkmaz çapaymış ya.
Devam et. İşte aynı daha değil.
Geriye doğru mu gitsek? Gidiyoruz anne.
Bunlar ortada dur.
Geriye gidiyoruz yavaş yavaş.
Basma basma. Yok. Ben senin kafayı toplayacağım. Açımız yamuk, bu tarafa çekiyor çapayı, çıkmaz yerinden. Şimdi senin kıçı bu tarafa atsın rüzgar.
yirmi metreye geldik.
Tamam aşkım, problem yok.
Ben bilgi veriyorum.
kırk metre zincir atsın.
Bilgi veriyorum canım, bir şey değil.
Ya üstünde güç var, sökülemez. Sökülebilir bir şey. Çekicin var mı? Çekiç.
Ben atayım size, suya düşsün. <laughs> Ah Hakan, ah Hakan. <laughs>
Tekne boşta değil mi Hakan? İşte boşta değil bence senin tekne.
Çatalada'da güneşin batışı gene muhteşem.
Çapa sorununu da zor çözdük.
Halatı ver.
Evet.
Unuttum gidiyordu bak.
Aferin oğlum. Evet, hala yaz halatı veriyorum. Tekneleri birbirine bağlayıp böyle teleferik yapacağız. Benim botumdan, kanomdan. Akşam yemeğini komşuda yiyeceğiz. Evet, gün batımı da nefis. Gün batımı ne kadar güzel değil mi? Heh. Kızıllıklar vuruyor. Ağır ağır güneş kayboluyor. Nerede bu güneş? Heh, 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 heh. Tam arkamda kalmış, tam arkamda. Nefis batıyor.
Geldim aşkım.
Bakın güzelliğine bakın. Evet. Çatalada gün batımı. Orada da kemanımız çalıyor. Yaz halatı bağlayayım da Haluk Kaptan bana kızmasın. Evet.
Ben bunu taktım.
Tamam.
Bir metre gevşet, sen de onu tak.
Tamam. Bu gevşeklik nasıl?
İyi. Biraz daha gevşet.
Ama biraz suyunu...
Gevşet biraz.
Yok yok ama şey botta tutunsun ya.
Yok yok, suyun içinden tutarsın sen onu. Kastırmasın iki tekneyi. Gevşet biraz daha. İyi gibi.
Evet. Koç boynuzuna sekizlerimizi yapalım.
Ben bir banyo yapıyorum. Tutuyorum.
Aa, ben de mi yapayım o zaman ya?
Bak dalga geliyor habire salak.
Ben de yapayım o zaman. Ben bir demir vereyim mi beş metre daha?
Hı? Yan tekneye biraz fazla yaklaştık.
Bak biraz daha gevşetmen lazım. Yukarı çıktı hava.
Tamam, biraz daha gevşeteyim. Yüzümdeki sarılıktan da anlayacağınız üzere şimdi muhteşem bir şekilde güneşin doğuşunu, sabah altıda uyandım. Güneşin doğuşunu izliyorum. Bakın şu manzaraya. Nasıl güzel geliyor. Güneş demek, hayat demek. Evet, Çatalada'da güne uyanmak böyle bir şey işte. Ağır ağır yükseliyor güneş. Çok keyifli. Evet. Henüz uyanan yok etrafta. Teknelerde birazdan ağır ağır kalkmaya başlarlar. Evet, tekrar güneşimize dönelim. Yükseldi. Ne güzel değil mi? Güneş çıkarken biraz da rüzgar oluyor. Evet. Rüzgar oluyor. Ah ah ah, geldik. Hadi bu kadar keyif yeter. Nasıl güzel geliyor. Güneş demek, hayat demek. Evet, Çatalada'da güne uyanmak böyle bir şey işte. Ağır ağır yükseliyor güneş. Çok keyifli. Evet. Henüz uyanan yok etrafta. Teknelerde birazdan ağır ağır kalkmaya başlarlar. Evet, tekrar güneşimize dönelim. Yükseldi. Ne güzel değil mi? Yapılması gereken birkaç güzel şeyden biri de güne, güneşin doğuşuyla karşılamak, onu seyretmek.